Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava 20 free spin alabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsınız, belge göndermeden de çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olduğunuza dair ekran görüntüsünü alıp maldobet150.com sitesine o ekran görüntüsünü yollamak. Ayrıca arkadaşlar, her hafta çekiliş yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Magician's Secrets oyundayım arkadaşlar ve 14.500 TL bakiyem var. Kendime bol şanslar diliyorum. Size iyi seyirler. İnşallah güzel bir kazançlı bir video olur arkadaşlar ve hep beraber eğleniriz. Ve 600 TL'lik free spinlerimi satın alıyorum. İnşallah bol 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 kazanç gelir ya. Dolu spinler. Boş istemiyorum. Bir başlayalım diyorum. Bakalım şansım bugün. Artan çarpanlar ve 8 yapışkan daha iyi bildiler ya. Ama onlar daha iyi kazandırıyor. Bakarız artık inşallah ya. Hangisini seçiyor? Kalp. Tamam, pembe kalp seçti. Kalp değil de şey ya. Tamam. Kalp. Yaprak. Tamam, yaprak olsun. Tamam, 102 TL kazanç. Tamam. Aynı şekilde. Vidler. Oo, ne kadar? 432 TL arkadaşlar, harika. Vidler gelsin ya. 135 süpersin be. Sihirbaz dede süpersin. 367 TL harikasın ya. Süper. Aynı şekilde devam etmesini istiyorum. Son iki spinde hadi bir vidler daha gelsin. 307 tamam. Bir 500 gelsin. Gelebilir yani, bir 500 TL gelebilir. Sensational 400. Tamam, 400 de iyi ya, idare ediyor. 1800 525. Kazancım 2328 TL arkadaşlar ya. Birinci bonus oyununda çok iyi kazanç geldi. Harika oldu. Süper oldu ya. Tamam, o zaman 700 TL'lik alalım. Bir 700 TL'lik bonus oyunu yine. İnşallah şimdi 2000 bir şey gelir. Böyle büyük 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 kazançlar istiyorum. İstiyorum. Hadi bir kadar daha gelebilir mesela. Gelebilir.
Tabii ki çarpanlar, yapışkan çarpanları bir özel bir sembol seçsin güzel böyle. Bakalım hangisini seçiyor? Hangisini? Yine aynısını mı? Tamam. Nasıl dersen öyle olsun. Magician Secrets. Sihirbaz dede geldiği zaman, vedilere attığı zaman çok güzel kazançlar geliyor arkadaşlar. Birkaç ya. Tek mi wild geldi, wild geldi. Tek. Yok, istemiyorum tek. Daha fazla istiyorum. Tamam, bu bonus oyunu bana pek iyi gelmedi. Ne yapalım, böyle günlerimiz de oluyor yani. Hep istediğimiz olmuyor. Ne kadarmış? 136 mı? Gerçekten mi? Şaka gibisin be sihirbaz dede. Bir 20-30 TL'lik otomatik oyunu salıyorum. Bir böyle deneyeyim şansım. 30 tanesi olsun. Belki böyle bonus oyunu yakalarız ya. Scatter, scatter, scatter. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdilik bayağı bir bol spin döndü. Allah'ım ya. Hadi be sihirbaz dede. Yap şurada bir mucize. Bir sihir yap. Yapabilirsin. Güzel kazançlar gelebilir. Nazlanıyorsun şimdi. Arkadaşlar ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Destek çok önemli biliyorsunuz. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Hadi be, hızlı spin geliyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bakın ya. Yok, böyle çok oldu. Bir 15'lik olsun. 50 tane. 15.000 TL 50 tane döndürme. Hadi bakalım. En azından 50 tane de bir bonus oyunu gelmezse artık bilmiyorum ya. Gerçekten. Evet arkadaşlar, ayrıca nasılsınız? Ben bir sorayım ya. Haliniz, sağlığınız, enerjiniz yerinde mi? Soruyorum. Tatyana soruyor.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ya boş geldi ya, Allah kahretsin. Çok iyi başladık. Neden bir böyle nazlandı durdu ya? Magician's Secrets. Hadi be, yapabilirsin. Sen çok iyi kazançlar kazandırıyorsun. Ah, tamam ya, durduruyorum. Sinir etti beni. Diyelim ki şimdi yine 600 TL'den bonus oyun aldığım zaman çok iyi kazanç geldi arkadaşlar. O yüzden aynı şekilde almak istiyorum. 600 TL'lik. Bakalım yine iyi kazanç gelsin be. 2000 geldi az önce, çok iyiydi. Çok bir sağlam kazanç geldi. Aynısından bekliyorum. Bir 4 scatter de gelebilir. Geri vermem, çevirmem. Yapışkan. Yapışkan vidleri dönsün. Seçiyorum dönsün. Başka bir sembol artık seçsin. Başka bir sembol olabilir. Aynısı olmasın be. Tamam, yine kalp ama diğer normal kalp geldi. Seçti onu. Bir tek wild be, istemiyorum. Tamam, 2 oldu. Hadi be dede. Ver daha 2 tanesini. Hadi ver bir daha 2 tanesini. Tamam, tek geldi. İdare eder. Ama çok ya, çok kötü böyle şu anda. Tüm ekranım kabarıyor şu anda. Oo, harika. Son muydu bu? Yok, bir son daha. Tamam, bir sembol. Tamam. Oo, çok iyi. Sensational ne kadar? 470. Süper kazancımız geldi arkadaşlar. 160 TL. <gasps> Free spinleri de yakaladık. Süper. Süper heyecan yaratıyor şu anda arkadaşlar. Oyun çok iyi oluyor. Sihirbaz dedi yaptı yine ya. Sihir Mega'yı tutuyoruz. 1000 TL arkadaşlar. Evet. <gasps> Zengin oluyorum. Wild'lar yapıştı. Yapıştı. Yapışkan wild'ler tüm ekranıma yapıştı. Harika. Süper. Çok iyi. Çok iyi. Harikasın be dede. 2130 TL arkadaşlar. Harika, mükemmel. Ben de dedim size şu 600 miktar bonus oyunu çok şey ya, çok iyi oldu. Harika, süper. Ben yeni satın alıyorum aynısından ve çok iyi geliyor. İnşallah artık aynı şekilde devam eder. Hadi Magician Secrets yapabilirsin. Ben sana inanıyorum.
Hadi be, ver şu 4 scatterleri görelim artık ne oluyor 4 scatterler ne kadar yapışkan birler seç veriyorsun o zaman. Ne seçti be? Dama canımıydı neydi bu ya? İskeleyle bir şey. Tamam. Hadi be, daha fazlası gelsin. Tamam. Bir var. Süper. Ama 3 tane respinler gelsin. En azından. En azından onlar gelsin arkadaşlar. Bir respinler daha olsun. Hadi son döndürme. <laughs> Kötü ya. Bu kötü oldu. Biraz ara verip de mi ne yapsam ya? Sonra mı alsam yine? 90 TL resmen geldi şaka gibi. Bir veriyor bir vermiyor. Bir veriyor bir vermiyor arkadaşlar. Bir 8, 9, 10 olsun. 10 diyorum ben. Salıyorum ben 30 tanesini. Otomatik oyunum arkadaşlar. İnşallah bir böyle tutarım ya. Bonus oyunu. Şu bonus oyunlar çok çok şey ya. Narkotik gibi arkadaşlar. İnsan sürekli almak istiyor. <laughs> Daha farklı, daha eğlenceli oluyor. Veriyorsun paranı bir, evet dede geldi dede. Varları eksledi. Kazanç 4 TL ne ya? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi be Magicians. Hadi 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 gelebilirsin. Hiçbir şey gelmiyor ya. İzliyorum şu anda arkadaşlar. Gelmesini umuyorum. Hadi bir bonus oyunu gelsin. Şimdi scatter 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 dönüyor. Hadi dönüyor. Son sırada gelsin ya en azından. Hadi be. Tüh. Gelmedi.
Bir gelsin be. Hadi ne olur. Ne olur. 20-30 tamam, ne kadar kazanç? 96 TL kazanç kazandırdı. Bu sembol, kırmızı sembol. 4 otomatik spinlerim kaldı arkadaşlar. İnşallah orada bir şeycikler olur ya. Yoksa bonus oyunu satın alıyorum hemen. Tamam, alıyorum ben arkadaşlar bir bonus oyunu ya, 500 TL'lik. Ya kazancım var arkadaşlar. İyiyim, durumum iyi. Zarar yok şu anda. İnşallah bu oyundan da gelir büyük bir kazanç ve rahat uyuyabilirim artık. Rahatla videomu durdurabilirim. Evet, çok güzel bonus oyunu kazandırıyor. Sihirbaz dede gönlünden kopuyor ve kazançları dağıtıyor bugün. Kazançları dağıtıyor. Hadi dede. Oh, ne güzel yapıştınız ya. Tamam. Filler yapıştı ve hala gelebilir. 130 TL tamam. Süpersin. Çok seviyorum bu villeri, yapışkan villeri ya. Bayıkları. Harikasın. Çok seviyorum seni. Dede be. Son iki spin arkadaşlar. 1000 TL yapıyorum mu acaba? Tutuyoruz mu? Yakalıyorum mu?
Hadi son spinde mucize. Bir sihir yap. Sihir yap. Ve toplam kazancım 1101 TL. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? 1101. Süper ya. Harika oldu. Bence de çok iyi oluyor aslında. Tamam arkadaşlar. Diyorum ki ben böyle videoma son veriyorum. Çok güzel bir video oldu bence. Bonus oyunu maşallah çok iyi kazandırdım. Ve darısı başınıza artık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.